Dünya genelinde güvenli bir liman olarak bilinen altın, revaçta olan yatırım araçları arasında yer alıyor. Altın fiyatlarındaki son durum ise altının ons değerine göre değişiklik gösteriyor. Altın piyasası ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Düzceli kuyumcu Cahit Vuruş şöyle konuştu.
Çok geniş. Yani bu
Altın yükselişi tabii geçtiğimiz günlerden bugüne biraz daha arttı. Ons fiyatının da 2040 liranın üstüne çıkmasıyla beraber altın 1920'lerden geçen haftaya göre 1975 civarlara geldi. Biliyorsunuz bundan 1-1,5 ay öncesine kadar İsrail-Filistin Savaşı'na kadar 1680 civarındaydı. Sonrasında savaşla beraber 1900 civarlara 1850'lere gelmişti. Son ateşkesten sonra biraz fiyatlar oturmuştu fakat tekrardan başlamasıyla savaşın fiyatlar biraz yukarı gitti. Ve daha da yukarı gidecek gibi gözüküyor. O yüzden dolayı da tabii ki geçen seneki gibi bir hareketlilik yok. Ama tabii elinde TL'si olunan vatandaşlarımız genellikle altına yatırım yapıyorlar. Onlar da kazanıyor tabii ki. Bugüne kadar altın alan kazandı. Bundan sonra da kazanır. Düğün sezonu içinde düğün sezonu bitti evet. Ama tabii şimdiden seneye 2024 yılında düğün yapacak müşterilerimiz şimdiden yatırımlarını bugün alışverişini yapmayacak olsa bile külçe altın dediğimiz işçiliksiz olan ürünlere yapıyor. Veyahut da acileydi, burmaydı bu tarz ürünlere yapıyor. Ve onlar da yarın bir gün alışverişini yapacağı zaman değişim usulünden hem paraları altında kalmış oluyor hem de hazırlıklarını yapmış oluyorlar.